Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalple niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize ve hepinize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin bakalım enerjileri nasıl, nasıl bir durumda, neler yaşıyor enerjisel olarak, daha sonra da sizinle ilgili enerjileri an itibariyle bu videoya ne zaman denk gelirseniz sizinle ilgili enerjileri nasıl, neler düşünüyor, neler hissediyor enerjisel olarak diye bakacağız arkadaşlar. Önce evet, hayatındaki bir e, böyle ateş elementi bir enerjiden bahsediyor. Çok arzuladığı kendiyle ilgili şeyleri var. Arzu dolu durumları var ve onu kaybetmiş, üzüntü içerisinde. Bu kendi enerjisi, tabii bakacağız siz misiniz? Aslında çok eylemsel, çok her şeyi ortak enerjide paylaşabildiğiniz çok yetkin bir enerjiyi anlatıyor. Ama şu an ondan ayrıyım ve e, melankolik enerjiler içerisindeyim. Mutsuzum diyor. Elimdekileri de göremiyorum ama onu istiyorum. Çünkü evet, onunla e, güzel zamanlar geçiriyorum ben hayatın içerisinde. Onunla birlikteyken evet, herkes bilsin, herkes duysun, her şey o oluyor diyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Bazı ikilemler yaşamış e, ve bu ikilemlerden kaynaklı olarak sıkıntılar çıkmış. Bundan dolayı da melankolik enerjilerde aslında, ama ikilemlerden çıkmak gibi kafasında tasarıları var. Nasıl yapar onu bilemeyiz, değil mi? An itibariyle kendi enerjisi bir kayıp enerjisinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Şu an bir dinlenme içerisinde, ruhani bir dinlenmeden bahsediyoruz. Nerede, neyi yaptım, ne yaptım, hata mı yaptım, bir ruhunu dinlendiriyor aslında aklınızdaki kişi. Ve bu melankolik durumundan çıkmam lazım. Öyle bir çıkmam lazım ki diyor. Çünkü öyle arzuluyorum ben, öyle seviyorum. Ee, bir planlarından bahsetti kafaca. Ve düşünüyor, hadi bakalım yapın toteminizi. Arkadaşlar biraz ışıktan kaynaklı sıkıntı olabilir. Dedi ki şu an itibariyle evet düşünüyorum, ne yapabilirim diyor. Elimden ne gelir? Çünkü bakın çok beğendiği demiştik enerjisel olarak, hatta çok takdir ettiğinden de bahsediyor. Hem tensel olarak arzularını ama hayata dair bakışını, ayakta duruşunu, hayatta kalışını çok takdir ettiği bir enerjiden bahsediyor. E, çünkü ikilemlerde kaldım. E, bu ikilemlerden kalmamdan kaynaklı olarak şu an çok iyi durumda değilim dedi. Bir kararsızlığından bahsetmiştim. Ama bugün gelinen noktada Yin Yang döngüsünden bahsediyor arkadaşlar. Yani zıtların uyumu.
Siyahın içinde beyaz, beyazın içindeki siyah. Biliyorsunuz evren zıtlıklar üzerine kurulur arkadaşlar. Ee, bir e, girişi vardır. Siyah nasıl beyazsız düşünülmez değil mi? Kötünün içerisinde iyi, iyinin içerisinde kötü. Biz de, de fikir çatışmaları yaşasak da seninle aslında birbirimizi tamamlıyoruz dediği durumu var aklınızdaki kişinin an itibariyle kendi enerjileri aslında bu durumda. Peki sizinle ilgili enerjileri diyeceğiz. Gündeminde sizi verdi, onu söyleyeyim de baştan. Sizinle ilgili net olarak enerjileri nasıl? Bu kendi enerjisi size akıyor. Peki sizinle ilgili ne? Tabii ki dedi ki ben e, ağzımdan çıkan şeyler net olmadığı için, ikilemler olduğu için ve hala şu an e, bu durumda e, olaylara başka vizyondan bakmaya kalktığım için şu anda hala bu ikilemden çıkmakla ilgili e, net karar veremediğim için sıkıntı yaşıyorum. E, sizinle ilgili enerjilerinde de dedi ki benimle alakalı tabii ki sen bir starsın, yıldızsın diyor, benim için bir şanssın ve sen ben senden bu şansı yine isteyeceğim. Şu an evet biraz gerideyim, olaylara başka bir taraftan bakıyorum. Bugüne kadar bakmadığım bir bakış açısıyla baktım ve ben gördüm ki sen benim hayatımda bir yıldızsın dedi. Somut adım atmaktan da bahsediyor. Ee, ama somut adımlarda biraz böyle bir e, orayı bir planladığını söylüyor. Zaten şurada bir planlamaları vardı. Nasıl somut adım atabilirim? Nasıl bunu toparlayabilirim gibi. Çünkü dedi ki bir şeyleri yaptık. Evet, bir ilişkide bir şeyler yaşandı. En azından bir emek verdik. Ee, daha çok belki sizin verdiğiniz ama dedi ki ben bunu kaybetmek istemiyorum. Bu olayı ve seni kaybetmek istemiyorum dedi benim kararsızlıklarımdan kaynaklı olarak diyor an itibariyle. Ve hayatımda şu an fırtınalar esiyor dedi. Zaten gündeminde de melankolikti biliyorsunuz. E, kararsızlıklar yaşıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir kararsız durum içerisindeyim dedi sizinle alakalı. Benim için yıldızsın da bir de altına güneş kartımız da geldi. Evet, yeni bir başlangıç için bir şans isteyeceğim senden. Sıcacık şeyler olsun. Enerjim bu durumda ama ee, biraz güvensiz hissediyorum kendimi. Aslında biraz beklediğim <clears throat> olaylara başka açıdan bakma gerekçesi de buydu. Biraz güvenimi toparlamam lazım. Daha net adım atmak istiyorum diyor. Çünkü kaybetmek istemiyorum. Ve bu sefer daha ciddi bir ilişkiden bahsetti arkadaşlar. Tabii küsseniz barışmayı alacaksınız ama her ne şekilde olursa olsun e, size karşı enerjilerinde daha anlaşmadan bahsediyor. İlişkinin barıştığınızda veya işte gelgitli enerjilerdedir. Kesin bir ayrılık yoktur ama e, istediğiniz gibi değildir. Kaybetmek istemiyorum dedi. O nedenle aslında sizinle barışmak için e, daha net, daha somut, daha işbirlikçi, daha imzalı gibi e, bir şekilde enerjileri size karşı o e, durumda öyle gelmek e, durumunda aslında an itibariyle enerjileri. Evet, net karar vereceğim.
E, artık diyor bunu yapmam lazım. Bir fırsat beklediğini de söyledi bu durumla alakalı. Fırsat bekliyorum şu an itibariyle. E, çünkü e, beklediği arkadaşlar dörtlü vakitleri verir ama ben çok fazla vakit vermem. E, bir, bir vakitten bahsediyor. Fırsatı yaratmak için bile bir vakit olacak diyor. Onu yapmam lazım. Çünkü e, artık e, bu şu durumu şu anda her ne durumdaysanız durumunuza geri alın. Onu sonuçlandırmaktan ve sonlandırmaktan bahsediyor. Çünkü ben bu kararsızlıklarımla tavır e, net karar veremememle e, artık e, buradan çıkmam lazım. Bir zaman diliminde evet kendine bir vakit ayırmış, batabileceğim kadar dibe de battım, artık o konuyu kapatmak istiyorum dedi. Siz olmadanki durumu kapatmak istiyor. Çünkü e, ben yıkılan kuleler yaşıyorum. An itibariyle sizin onun hayatında olmamanız ona kötü şeyler yaşattığından bahsetti. Zaten gündem enerjisinde de melankolikti değil mi? Biraz zor bir ilişkiden bahsediyor aslında. E, ve ulaş, e, uzaklaştım ben senden diyor. Bakın kararsızlıklarınızın, e, onun kararsızlıklarının e, bu ilişkide bir uzaklık enerjisi e, yaşattığından bahsediyor. Çünkü parasal olarak da e, biraz gücünü toplamaktan bahsediyor. E, siz ona göre daha güçlü olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi siz e, aklınızdaki kişinin e, ekonomik gücünün çok yerinde olup olmamasına çok önem vermeyebilirsiniz. Bu açılımda bunu fark ettim. E, öyle hissettim daha doğrusu. Ama aklınızdaki kişi bazı şeylere hep materyalist bakıyor. Param varsa bunu yapabilirim ya da çok güçlü olursam bunu yapabilirim gibi gibi durumları var ve sizin an itibariyle ondan daha güçlü olduğunuzu söylüyor. Enerjisel olarak bakın benim gücümü toplamam lazım. Uzaklaştıysam e, senin benden çok güçlü olman, biraz maddi biraz manevi fark etmez. Sizin daha ilişkide de gücünüzden bahsediyor olabilir. E, uzaklaşmam aslında kendime olan güvensizliğimden kaynaklıydı dedi. Şu an e, bir dinlenmede demiştik. Daha oldurabilmekle ilgili dinlenmede. Yani böyle gitmek gibi değil de durumu oldurabilmek gibi arkadaşlar. Enerjileri şu an bu doğrultuda. Çünkü ben geçmişte evet bu kararsızlıklarımdan kaynaklı olarak e, komşu olasılıklara baktım. Aklınızdaki kişi hayatına başka bir enerji almış olabilir. E, bir partner değilse e, işine gücüne odaklanmış olabilir. Kendi bu e, ilişkiyi istememekle ya da yetersiz gelmekle e, başka olasılıklar düşünmüş olabilir. Gitmek de bir olasılık biliyorsunuz. Eğer biri varsa, eğer bir enerji varsa onu üçüncü bir kişiye alın, olur mu? Çünkü diyor ki aramızdaki sıkıntı zaten benim tercih ve seçeneklerimi net karar veremememden kaynaklı olarak oluştu. Bu nedenle dedi hayatımda yıkılan kuleler oldu ikimiz arasında benden kaynaklı çünkü ben başka enerjilere gittim diyor. Durumunuza göre alacaksınız. Ve e, burada neden bu kadar kendini güçsüz hissediyor? Çünkü e, gerekçesi yok. Yani enerjisel olarak da bunu size anlatıyor. Yani benim enerjilerim sana karşı muhteşem, yüksek, evet yaptığım hatalar var diyor. Benim yaptıklarımdan kaynaklı olarak bunları yaşıyorum. E, an itibariyle henüz hareketi, eylemi yok diyorsanız arkadaşlar, e, arada e, daha büyük e, şeylerin gerekçesini anlatıyor aslında. Neden bu duruma geldiğinizi anlatıyor. O durumdan sonra aslında biraz gücünün neden toparlaması gerekliliğinden bahsetti değil mi? Çok güçlü olmasa da bildiğiniz bir enerji. Güzel doğrultuda gelse de kabul edebilir birçoğunuz. Ama o diyor ki çok farklı şeyler oldu. Öyle şeyler oldu ki e şimdi ben mecburen sana yaşattıklarımı yaşatmamak açısından daha somut adımlar atmam lazım. O nedenle demek ki bir sözleşme, anlaşma, daha resmi bir durumdan bahsediyor aslında. Çünkü bir komşu olasılık varmış e, baktığı. Ya da dediğim gibi arkadaşlar, komşu olasılık ilişkiden gitmeyi de kaçmayı da bir komşu olasılık sayın, olur mu? Ve diyor ki an itibariyle ben seninle kökleşmek istiyorum. Aslında ben burada bir sıkıntı yaşıyordum. Net bir kararım yoktu hayata dair. Ama eylem, hadi bakalım yapın toteminizi, eyleme geçeceğim diyor. Enerji olarak her an sizinle eylem planı var arkadaşlar. Ve stratejik davranıyor şu an. Evet, kafasında planları var demiştik. Bir strateji var her an. Merhaba, nasılsın? Gibi gibi ufacık e, bir e, sıyır, böyle bir perde arasından böyle bir gelme enerjisi var. Onu söyleyeyim size. Ama bir planlamalar içerisinde e, söylediğim gibi e, yıkılan kuleler, ani bitişler e, ve farklı enerji tercihlerine kaynaklı olarak sizin kendinizi iyi hissetmediğini söylüyor zaten bu durumla ilgili. Çünkü dedi ki benim dengemi sen sağlıyorsun. Ben nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, benim e, her şekilde beni kabul edendin aslında. E, dengesizliğimi bile kabul edendin ama dengede sen tutuyorsun beni dedi. Evet, an itibariyle aklınızdaki kişinin enerjilerinde ve sizi çok özlediğini, bakın çok özlediğini söylüyor ama e, başka olasılıklarda da e, daha önce yaptığının başkalarına tensel çekim olduğundan da bahseder. O nedenle şu an itibariyle o döngüden çıkıp size karşı daha yoğun olduğunu söylüyor. Her anlamda enerjilerin hem tensel hem hayatı devam ettirebilmekle ilgili gibi gibi ve iyileşmenin sizinle olduğunu düşünüyor. Beni sen iyileştiriyorsun. Biraz da bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişiye çok fazla e, böyle her şeyi verdiğiniz bir enerjiden bahsediyor. Çünkü e, hatalarını, kusurlarını görmediğiniz, düzeltiriz, tolere ederiz, toparlayabiliriz enerjisinde olduğunuz için aslında iyileşmesini sizle görüyor. E, bu durumda e, sürekli bu durumu yaşıyorsanız arkadaşlar, sürekli aynısını yapıyorsa orada bir e, bir şekilde e, biraz zamana bırakmanızı kartlar öneriyor size. Sadece iyileşme ise kişinin size gelişine dikkat edin dedi. Kart sizi uyardı arkadaşlar ve e, özellikle de aklınızdaki kişi bu arada finansal sıkıntılarından da bahsetti. Belki sizden Sizin daha güçlü olduğunuzu, aslında bu konuda ona çok destek verdiğinizi söylüyor. Maddesel olarak yardım olabilir ama aynı zamanda da belki işiyle gücüyle alakalı bir yol göstermiş, aracı olmuş olabilirsiniz. E, şu an e, öyle bir sizden beklentisi de yine olabilir. Çünkü maddi anlamda biraz güçsüzdü, sizi daha güçlü buluyordu. Ve diyor ki an itibariyle e, ben başka olasılıklara da baktım, evet. E, ama senin kalbin hala bende mi? Bak bunu merak ediyorum dedi. Çünkü onun hayatınızda, hayatında arkadaşlar hem eğitici bir öğretmen gibi, hem bir anlamda yanlış da olsa bir ebeveyn rolünü üstlenmeniz gibi e, düştüğü yerde yardıma koştuğunuzdan bahsediyor. Ama diyor ki hala beni seviyor musun işte. Bu önemli. Enerjisel olarak bunu da merak ediyor. Ama sana karşı e, ben artık e, hem enerjim senin doğrultunda hem duygusal hem tensel seninle olmak istiyorum. Bunu da merak ediyorum diyor aslında. Ama sana karşı e, bir şifalanma enerji arzuluyorum diyor. İstiyorum seni hayatımda. İlişkiyi şifalandırmak istiyorum ama bunun için senden de yardım isteyeceğim dedi. Bakın sizinle ilgili enerjileri aslında tamamen bir yardım yönünde. Çünkü e, iyileşmesini sizinle zaten buluyor. Onu iyileştiren yönünüzün siz olduğunu söyledi ve e, böyle bir arkamı dönüp gittim ben aslında diyor ve hatta gittiğim yerde değer görürüm diye gittim. Evet ama orada e, o değeri göremedim diyor. Orada bir yanlışlık yaptım ve e, gittiğim yerde de senin davrandığın gibi davranmadılar. Evet, bakın düşmanlık enerjisi oluşturdum e, bana karşı. Haklıydın da diyor aslında. Ama ben an itibariyle senin sevgini, şefkatini çok istiyorum ve çok arzuluyorum dedi. Enerjisi şu an tamamen sizin de arkadaşlar ve bu kadar kartlar yan yana gelir. Sizi arzuladığını, kalbinizi kazanmak istediğini ve sevginizi, bakın sevginize ihtiyaç duyduğunu söyledi. An itibariyle her anlamda sizinle olmak istiyor. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Bakın çoğunuz uyumlanacaksınız. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjileri çok yüksek şu an. Ve bu durumda her an bir eylem, bir hareket, bir durum bekleyin arkadaşlar. Ama kartlar size neyle ilgili uyardı? Aklınızdaki kişi şu anki enerjileri bu. Evet ama sizi daha çok iyileşme, iyileştiren taraf olarak görüyorsa orada dikkat edin dedi. Bunu iyi deneyimleyin. Orada harekette biraz aceleci davranmayın dedi arkadaşlar. İyileşip başka tarafa kaymasına müsaade etmeyin diyor. Aslında orada bir kişinin gelişteki samimiyetine bakın, şu an samimi. Onu söyleyeyim, enerjisel olarak samimi. Ama oradan sonrasında kişiyi tanıyorsunuz. Ee, önce bir deneyimleyin dedi kartlar size. Özellikle size bunun için uyardı kişinin samimi gelişiyle ilgili. Şimdi Kolektif okuma olduğu için birçoğunuza samimi gelebilir ama birçoğunuza da o şekilde gelmeyebilir. Biliyorsunuz bireysel bir okuma değil, kartlar sadece uyardı, dikkat edin dedi arkadaşlar. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanları hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.